Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Brawl Stars'ımızda görev yapmaya çalışıyoruz. Ama yapmaya çalışıyoruz yani. Tara yapacak mıyız? Sen bana inanıyorsan yaparız tabii ya. Amacım daha çok adam öldürmek. Adam dedim yani benden başka yok da yani biliyorsunuz. Bu sen de sık ya. Lan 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 lan. Kafamıza zehir attılar. Yıldık mı? Yılmadı. Evet. Oo, çok çabuk bitti ya. Efsane bir maç oldu arkadaşlar. Bu maçın hatırına sadece yirmi beş tane like atın yeter. beş tane de abone. Hadi hadi on beş tane de yorum yapın hadi, sizi kırmayayım hadi. Bak Tara da istiyor ha. Yapsınlar mı değil mi Tara? Aslan kızım benim. Canım kızım. Evet. Kes şunları. Şunu da al. Kaç, kaçamadık. Benim suçum biliyorum Tara. Ya kızma ya. Allah Allah. üç geleyim ha, bekle ya. Tara özür dilerim Tara. Sıfır yazıyor ya üstünde. Allah Allah lan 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 adam öldü lan bizim. Lan sen kimi öldü? Lan lan buz pisti mi bura lan? Alo. Kaymayı bilmeyen ben. Sonu bu işte. Kaymaya bilmeyek buz pistine gidik ya. Tövbe estağfurullah. Hadi no tak biliyor musunuz? Adamların içinden gidek. Bunlara bir ot attırsak var ya, of. Bunlara ot attıracağım birazdan, durun bakalım siz. Kafa bir milyon. Gel buraya. mister Murat. Seni M R S yapacağım. Gel oğlum. Kaçma. Adamlar turbo taktı ya öyle dedik ya. Allah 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 Allah. Pardon abi. Mike. Hadi tamam gelmen hadi. Allah'ınızı severim sizin. Hoş.
Aha öldürdüm. Allah'ını seveyim Tara. Yeğenim. Gel bam. Ede Allah'a emanet. Muratan abimsin, saygılar. Tara da üzgün. Balit de üzgün, yapmayın ya böyle. <laughs> Neyse ya, bir tane daha oynayayım ama birinci olacak bak. Tara, hadi yapma ha. Bak. Hadi bam gidek bam. Lan sen ne bekleyin Cava? Kavatın oğlu. Gel. Şuraya da temizleyek ya bir Allah'ın izniyle. Bak Cava'ya bak bak. Orak at ya. Lan bura oğlum Maraş lan. Temizle şu etrafı ha, aferin. Bak şuraya sıkıcın şimdi. Çu çu. Çu çu çu. Tövbe estağfurullah lan, ne çekeyim ben bu yere vurayım matkap gibi ya. Darbeli matkap gibisin ya. Lan daha geliyor lan. On yükün olmuş ama adam olamamışsın. Ha gel bana, benim on iki oldu şimdi. <laughs> Lan aferin lan Java. Allah'ına sevdim. Yendik lan. Hadi siz de bize like atın. Java'nın hatırına. Görüşürüz.